Arkadaşlar hepinize iyi günler dilerim. 26 Nisan'da çekmiş olduğumuz videoya ilave olarak 9 günlük bakla gelişme evresini sizlerle paylaşmak istedim. Havalar 3 gün yağışlı olduğu için çekim yapamadık. Bu süre zarfında baklaları toplamadım. Sizlerin de baklaları görmenizi istedim. Fakat baklaları toplamadığım için bazıları fazla büyüdü. Şimdi sizlerle beraber baklalarımızı toplayabiliriz. Evet, baklalarımızı topluyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Böyle çok taze olduğu için zaten çıtır çıtır kırılıyor. Şöyle çekelim. Şöyle şöyle. Şu siyahlar çiçekleri. Üstündeki beyaz çiçekler artık böyle siyah olmuş oluyor zamanla. Arkalarda da hep var. Bunları bir güzel dolaşmamız lazım. Hepsi gizlenmiş aralara. Şu üstlerde var. Dal yeşil, yaprak yeşil, meyve yeşil. İnsan seçemiyor. Şuradan şöyle. Arkadaşlar evet. İster zeytinyağlı yapın. İsterseniz farklı şekilde sarımsaklı soslu yapın. Takdir artık sizin. Şunlar çok uzamış. Baksanıza şunlara, kocaman olmuş. Bir de bitkiyi eğiyor meyve. Şu şekil çekelim. Şöyle şöyle. Bu şekil. Tabi bu toplamda daha 3 saksının eseri. Daha diğer saksılara geçmedik. Toplama işi böyle devam edecek. Fakat ben sizinle diğer bilgileri paylaşmaya çalışacağım. İstersen şöyle geçelim yan tarafa. Evet.
Arkadaşlar, emek ve sevgi verince baklaları bu şekilde 4 ay sonra toplayabiliyorsunuz. Sizler de bu şekilde çok daha iyilerini yapabilirsiniz. Aynı performansı tabii ki sizlerden de bekliyorum. Arkadaşlar, bakla yetiştirmede benim elde ettiğim tecrübeleri sizlerle ben paylaşmak istiyorum. Birinci maddemiz baklada çapa olayı. Şimdi özellikle şu şekil parmak rulo boya fırçası kullanıyorum ben. Toprağı şu şekil havalandırıyoruz. Şöyle. Bunu yapmamızdaki amaç havadaki oksijen ve azot gazı toprak bünyesinde bitkiye vermiş olduğumuz suyla beraber reaksiyona giriyor. Toprağın içerisindeki iz mineraller ve diğer anyon katyonlar suyla çözünüp bitki kılcal kökle bunları çekmiş oluyor. Çapanın önemi çok büyük. Birinci maddemiz o. İkinci maddemiz saksıların üst kısmına yaklaşık ben 40 gram Leonardit serpmiştim. Yani avucumuzun ucuyla alıp şu şekil hepsinin köküne, örnek veriyorum şuna şu şekil 40 gram serptim bıraktım. Leonardit'teki amaç toprak pH'ini dengelemesiydi. Üçüncü maddemiz hurmik asit. Bu bir organik doğal bir malzeme. Kimyasal vesaire kesinlikle değil. Özellikle çiçek döneminde ben bunu kullandım. 100 litre suya 200 gram bunu karıştırıp bitkilere verdim. EC metre ile bu malzemeyi verirken kontrol ettim. 100 litre suya 200 gram verince 1200 mikrosecond bölü santim değerini elde ediyor. Olgunluk ve meyve aşamasında bunu kullanmanızı öneririm. Ben bayağı sonucu pozitif olarak görüyorum ve sizler de görüyorsunuz. Hatta şu an metre yok. Geçen hatırladığım bir 110-120 santimdi. Artık bunlar benim neredeyse boyuma kadar ilerledi. Şu an 140 santimin üzerinde olduğunu sanıyorum. Dördüncü madde kuvvetli rüzgar bakla bitkisini çok olumsuz etkiliyor. Bitkiyi tamamen yere yatırıyor. Bu da olumsuzlukları meydana getiriyor. Bunun için ben baklaları rüzgardan sonra ağaç dalları yanlarına sokup bunlarla iplerle bağladım. Şu şekil iplerle bağladım. Kimisine şöyle plastik çıtalar vardı. Onlara koydum. Kimine şöyle dal, bulduğum dalları soktum. Çünkü rüzgar bunu çok olumsuz yönde etkiliyor. Hatta şiddetli yağmur olduğu vakit şiddetli yağmur bile bakla bitkisine yatırıyor, engelliyor.
Beşinci maddemiz özellikle hava ısısı. Geçen haftalar hava İstanbul'da çok iyiydi. 22 derece gündüz, gece 12 dereceydi. Bu dönemde özellikle Nisan ayının sonu olduğu için bir hafta içinde tüm baklalar çiçek ve meyve bağlamaya başladı o dönemde. Ve şu anki sahne önünüzde. Zaten bir önceki videomuzda da paylaşmıştık. Altıncı maddemiz toprak sürekli nemli olmalı. Şu an mevcut olduğu gibi. Şuradan bir nem cihazını çekelim. Şimdi burada dry, dry mode, moist ve wet. Wet ıslak anlamında şu an. Yani 3 günden beri yağmur yağdığı için sulama vesaire söz konusu değil. Şu an bayağı bir uygun. Özellikle şu nem ölçer cihaz, toprak nem ölçer cihazımız. Orada moist bölümde olması lazım. Nemli ortamda olması lazım. Bitkiyi susuz bıraktığınız zaman bitki strese giriyor. İlk yaptığı yapraklarını hemen pörsütmeye başlıyor. Akabinde çiçekler soluyor ve çiçek döküldüğü zaman meyve yok demektir. Onu dikkate almamız gerekiyor. Yedinci maddemiz, son madde tabii ki. Özellikle saksıda yetiştirme yaptığımız için bu ürünleri güneş etkisi çok olumsuz yönde etkilemektedir. Güneş siyah saksıyı ısıtıyor, toprak da ısınıyor ve ani bir buharlaşma oluyor. Bitki kökleri de genellikle saksının dış yüzeyine tutunduğu için bitki aniden su kaybına uğruyor ve yapraklar pörsümeye başlıyor, çiçekler solmaya başlıyor. Bu da istenmeyen tabii ki bir tablo. Yani bu duruma engel olmak adına alternatif olarak saksılarınızın dışını açık renk boyayla boyayabilirsiniz. Veya benim önerim sürekli özellikle akşamları saksı başına yarım litre düzenli olarak su vermeniz gerekiyor. Bu şekil bitki gelişimi ve meyve gelişimi daha hızlı olmaktadır. Arkadaşlar aktaracağım bilgiler bunlardır. Daha güzellerini sizlerin yollayacağı fotoğraflarda gerçekten görmek istiyorum. Sizler bu işi çok daha iyi yapacağınıza eminim. Arkadaşlar bu hafta bir ölçüm aleti aldım. Toprak pH metresi. Agromak SM 7032 modelini aldım ben. Toprağın pH'ini ölçüyor. Mesela şu anki saksımızdaki toprak, ben bunu zamanında Çukurova bölgesine getirmiştim bu toprağı. 6.8 civarlarında rahatlıkla görebiliyoruz. 6.8. Yani bakla için uygun bir toprak kısacası.
Bu videonun çekiminde ön planda bunu ben göstermek istiyorum. Bu ölçüm cihazının videosunu da sizlerle çekip gerçekten paylaşmayı istiyorum. Bir de önümüzdeki hafta 4 saksı çileğim vardı geçen seneden. Toplamda onları 160 saksı adedine kadar çıkarttım. Yani bir nevi ürettim. Kanalımızın adı gibi araştıralım, üretelim. 4 saksı 160 saksı nasıl oluyor? O videoyu çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Şayet izlemek isterseniz takipte olmanızı öneririm. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videolarımızdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.